Merhaba arkadaşlar. Lumion içerisinde 22. dersimizde beraberiz. Bu dersimizde sizlere kaplama atama olayı nasıl gerçekleşiyor onu göstermek istiyorum. Lumion içerisinde kaplama atama olayı çok basit olmakla birlikte biraz da önemli bir olay. Onu göstereceğim. Sol kısımdan malzemeler kısmına geldiğinizde herhangi bir nesnenin üzerine tıklayıp onu aktif ediyorsunuz. Yani burada ben çalışmamı daha önce renklere ve kaplamalara ayırdım bu ders için. Gördüğünüz gibi burada renk verdim, burada kaplama verdim. Hangi renge, hangi kaplamaya tıklarsanız tıklayın o aktif oluyor. Mesela diyelim ki şuradaki çim kaplamasını ben değiştirmek istiyorum. Çim kaplamasına tıklıyorum. Tıkladığım sayfada benim solda bir menüm geliyor. O menüm benim kaplama değiştirme alanım. Yani istediğim kaplamayı buradan, seçtiğim kaplamayı buradan değiştirebiliyorum. Ben bunun çim olmasını istiyorsam eğer soldaki tabiat kısmına gelip buradan çimen kısmını seçip buradan da herhangi bir ön tanımlı kaplama kısmını seçebilirim. Eğer şurada bir tik görüyorsanız bu tik kaplamanın devam ettiğini gösterir. Daha farklı bir sayfa olduğunu gösterir. Oradan tekrar tıkladığınızda farklı bir çim olayını seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde farklı çimlerle karşı karşıyayız. Şimdi bu kısmı yaptıktan sonra ister sağdaki kaydet butonuna basarsınız, isterseniz kaplamanın devamı için tekrar farklı bir nesnenin üzerine gelip tıklayabilirsiniz. Mesela ben camı tıklayıp tekrar buradan gelen cam veya cam gelişmiş kısmına tıklayabilirim. Nedir bu cam ve cam gelişmiş kısmı? Lumion 6'da yeni cam özellikleri geldi. Daha fazla detay vermek için buradan tıklayarak hem cam yapabilirsiniz hem de şu kalem simgesine basıp buradan farklı ayarları ayarlayabilirsiniz. İşte buzluk gibi gördüğünüz gibi içerinin tam anlamıyla gözükmemesini istiyorsanız veya yansımayı daha fazla yansıma yapmak istiyorsanız bunun gibi önemli ayarlar bu kısımda bulunuyor. Bir de önemli olarak su ayarımız var. Lumion içerisindeki su çok canlı ve çok gerçekçi. Yine tabiat kısmından suya basıyorsunuz. Suyu aktif ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada su aktif. Tabi şurada bir olayımız var. O binamız tam zemine oturduğu için suyu aktif edince alttaki çimler gözüktü. Onu yukarı kaldıralım. Şuradan şu yükseklik ayarı aktifken yukarı doğru çekiyorum. Binamı gördüğünüz gibi artık havuzun dibi görünüyor bu şekilde.
Yine basamakları metal yapmak için buradan malzeme kütüphanesine geliyorum. Seçiyorum. Tekrar dış mekandan metal kısmına girip buradan herhangi bir metali seçtiğimde gayet gerçekçi ve şık bir görüntüyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Buradaki isterseniz renklendirme yaparsınız, isterseniz kaplama atarsınız modelinize. Daha sonra bu şekilde çağırdığınızda çok rahat bir şekilde kaplama konusu. Sizler de bu şekilde kaplama ayarlarını atayabilirsiniz. Bir de önemli bir husus olarak kapladığınız, atama yaptığınız kaplamanın tekrar ilk haline gelmesini nasıl sağlayabiliriz onu göstermek istiyorum. Mesela şu çim kaplamasını ilk haline getirmek istiyorum. Yani orijinal kaplamaya getirmek istiyorum. Tıklıyorsunuz. Gelen kaplamadan malzeme kütüphanesine git olan şu ok simgesine tıklıyorsunuz. Burada kullanıcı tanımlı kısım var. Buraya geliyorsunuz ve burada engel işareti var. Kaldır işareti var. Buna bastığınızda sizin ilk kaplamanız tekrar geri gelmiş oluyor. Yani kaplamayı kaldırmış oluyorsunuz. Lumion içerisinde kaplama kaldırma olayı da bu şekilde devam ediyor.